Sevgili dostlarım, bir başka Balıkçılık Üniversitesi videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bursa'dayız. Sözleştiğimiz gibi, Bodrum'da sözleştiğimiz gibi Rıdvan Kaptanımızın, Rıdvan abimizin yanına geldik. Kendisi bizi bir av için davet etti. Tabii neler yapacağız hiçbir fikrim yok. Şu an akşam, yarın sabah Allah nasip ederse ava çıkacağız. Bütün detaylarla birlikte sözü Rıdvan abiye bırakıyorum. Abi neler yapacağız?
Öncelikle hoş geldin kardeşim.
Hoş gördük.
Bizi kırmadın. Davetimize icabet ettin. Valla öncelikle sana karşı mahcup olmamaya çalışacağız. Yarın Mera'da.
Ya balık çıkar çıkmaz o nasip.
Tabii orası nasip. Her zaman diyoruz biz zaten nasip.
Orası nasip.
Biz elimizden geleni yapacağız. Şöyle sülük zokalarımız var. Bunlar biliyorsun bizim kendi imalatımız. Kofana zokasından palamut zokası, lüfer zokası hepsini kendimiz imal ediyoruz. Şöyle sülük zokalarla avlanacağız yarın.
Bu zoka kaç gramdır abi?
10 gram, 15 gram o aralık çalışıyor.
10 gram, 15 gram.
Şu an onları çalıştıracağız. Sabah saat 7 ile 9 arası çok hızlı bir av oluyor.
Hı hı.
7 ile 9 arası o hızlı avda zoka çalıştıracağız. Saat 9'dan sonra 11'e kadar da jig genelde çalışıyor. 9'dan 11'e kadar da jig kovalayacağız.
Hedef balığımız?
Güneş çıktıktan sonra. Hedef balık palamut. Palamuda bakacağız, lüfere bakacağız, kalamara bakarız.
Hı hı.
Yani <laughs> aynen Marmara'da Gemlik Körfezi'ndeyiz.
Marmara'dayız bu arada arkadaşlar. Parantez içinde söylüyorum.
Jigler.
Jig olarak renk, gramaj neler tavsiye ediyorsun?
Bak kardeşim şu mesela sarı, jig baranın sarısı 30 gram, 40 gram, 20 gram.
Hı hı.
Bunun her türlü her rengi çalışıyor.
Limon, jig bara limon.
Yani limon, şu benekli Zebra Glow.
Evet.
Ondan sonra şu River'ın tabii daha hesaplı olarak River'ın sardin jigleri var.
Hem daha hesaplı. River.
Şöyle limonu var. Bunlar çalışıyor. Bir de son olarak yani bizim özellikle bu meralarda çalışır mı çalışmaz mı diye çok tereddüt ettik.
Hı hı.
Ama daha suya indirir indirmez kendini ispat etti jig. Lokijo'nun basarası 20 gram, 40 gram her rengi çalışıyor. Ya Basara mükemmel bir jig yapmış Lokijo. Yani zokalarda el kasnağı kullanacağız bu arada.
Ha, onu soracaktım bir de ben.
Aynen.
Özellikle kasnak istemiştin.
Tabii el kasnağı.
Neden kasnak abi?
Şimdi şöyle Yani palamut çok kurnaz bir hayvan. Yeme gelir, vurur, basar, gider, bir daha gelir. Onu böyle tavlamamız lazım aşağıda. Bu da kamışla pek mümkün olmuyor. Onu elle, el aksiyonu vererek tavlamamız lazım. Biraz onun için el kasnağı. 60'lık 70'lik değil bu arada. Kasnak sınırları 40'lık, 45'lik, 35'lik ince olacak ki balığın her vuruşunu hissedebilmemiz için.
Kasnağın önünde kullanacağımız lider.
Tabii lider 20, 22, 23, maksimum 25.
Hı hı.
Bu tabii nacizane benim kullandığım ama Merada 30'lu kullanan da var.
Peki florokarbonla mono veya invisible arasında bir fark görüyor musun palamut avlarında?
Tabii %100. %100 yani.
Palamut çok ciddi gören bir hayvan.
Tabii florokarbon kesinlikle olması gerekiyor. Yani ben Merada florokarbon atarım, 40 balık alırım mesela.
Hı hı.
Bir başkası florokarbon atmaz, monofilament misina atar. O 3 balık alır, 5 balık alır. Bu kadar ciddi bir fark var yani.
Bunu daha önce farklı avlarda da defalarca tecrübe ettim.
Tabii tabii.
Lideriniz kadar kaliteli ve güçlüsünüz diyebilirim. Özellikle predatör balıklarda, görerek avlanan balıklarda.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu jigler, bunlar sarımsak zoka galiba.
Bunlar zokalar, evet. Sarımsak zoka. Bunları da lüferde kullanacağız. Bunlar yine bizim kendi imal ettiğimiz 5, 10, 15, 20, 25 gram olarak imal ediyoruz bunları. Bunlar da çok katil. Bunlara tabii fırdöndüyle hırsız bağlayacağız.
Hı hı.
O aşamayı da gösteririz arkadaşlara.
Şuna benzer bir şekilde olacak ama çelikler kullanacak mıyız? Gerek yok galiba.
Yok, çelik tel değil. Fırdöndü kullanacağız arada.
Hı hı. Ha, ikili fırın.
Onun da yapılışını gösteririz. Birazdan çekeriz arkadaşlara.
Hı hı.
Bunlar da yine kasnak da olur. Ya da biraz daha böyle işin fantezi kısmına kaçarsak LRF ile de avlanabiliriz.
Olabilir.
Yani harika olur.
Yaparız. Var yani. <laughs> LRF de var.
LRF ile palamut mükemmel oluyor. Biz çok tecrübe ettik burada. O LRF kamışının aldığı şekli, o kalamanın açılışını falan anlatamam. Şöyle söyleyeyim sana kardeşim. Zokacılık çok eski bir avcılık sistemidir.
Tabii.
Yani abartmak gibi olmasın ama belki 100 seneye, 150 seneye dayanan bir geçmişi var zokacılığın. Ben 50 sene öncesinden bahsedeyim. Babamdan biliyorum. Babamlar zokanın kalıbını alçıdan yaparlardı. Alçıyla zoka kalıbı yaparlardı. Zokayı dökerlerdi. 5-6 tane de bir kalıp çatlarlar alçı. Tekrar yaparlardı. Yani 5-6 zokada bir bunları tekrarlardı. Kıyıdan karagöz, işte kıyıdan levrek, ne bileyim kalkan, her şeyi zokayla yakalarlardı. Yani zokacılık balıkçılığın temeli. Zokacılık. O yüzden çok önemli.
Hatta arkadaşlar böyle iyice küçük zokalara da pirçul derler. Pirçul zoka.
Pirçoz.
Pirçoz mu?
Ha, pirçoz.
İstanbul tarafında bana pirçul diye öğretmişlerdi. Benim de bir anım var zoka ile ilgili. Çapari bağlamayı da bana öğreten İstanbul'da bir balıkçı dede abim vardır.
Kendisinin de bir av marketi var. Diva Balıkçılık Hasan Basri, kendisine buradan selam olsun. Onun mesela bu zokaları parlatmak için kullandığı eskiden kalan civalı bezleri falan vardı yani böyle.
Evet. Evet. Biz yani civayı pek fazla kullanmıyoruz.
Civa artık sağlığa zararlı olduğu için ve kurşun kalitemiz de artık şu an çok iyi olduğu için çok ihtiyacımız olmuyor.
Tabii tabii. Tabii. Evet.
Ama eskiler civayla zoka parlatıp bir sardalyenin tirsinin üstüne takıp çok lüfer avlamışlardır.
Tabii tabii tabii. Tabii. Aynen öyle. Ya şimdi bunu civayla parlatırsan 3 kere suya girdiği zaman tekrar matlaşır.
Evet.
Onu bir daha böyle kadife bezle parlatman lazım.
Ya ondan ziyade sağlıktan dolayı artık onlar şey yapıyor.
Tekrar sardalya lazım. Tabii tabii sağlıktan dolayı. Bir de çok fazla bulunabilen bir şey değil civa.
Heh.
Artık yasaklandı. Biz de zaten şey yapmıyoruz. Daha çok böyle kalaylı ürünler.
Hı hı.
İşte kalay, nikelaj.
Çok da sıkmayalım o zaman izleyicilerimizi.
Tabii tabii.
Yarın uygulamalı olarak gösterelim.
Yarın inşallah.
Kendinize çok iyi bakın. Ben şimdi size bir Rüzgar Av Market turu attıracağım. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere. Aynen abi. İyiyim abi. Sen nasılsın? Abi bekliyoruz. Daha henüz gelmedi.
Katil zokalar arkadaşlar.
Muhtemelen ayın 20'sini bulur onların gelmesi. Aynen bulur abi. Aynen var abi. Var. Aynen aynen. Olacağım abi. Sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar. Avımıza başlıyoruz. Aldım.
Hadi bakalım. Yavaş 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 yavaş.
Yukarı doğru yüzüyor.
20'lik lan o.
Yukarı yüzüyor abi. Aldım. Aldım be. <laughs> Bu ne lan? Şu an çok basmıyor. Yukarı geliyor. İskorpit mi acaba?
Çinekoptur lan o.
Palamut palamut. Burada da burada derlendi. <laughs> Burada geldi kafası. Oo, oo. Çok abanamıyoruz arkadaşlar. Biz takımımız ince. O yüzden hayvan istedikçe yol veriyoruz.
Eldiveni çıkardım. Otomatik aldım.
Bu ne la? İstavrit mi bu?
Hadi lan çek artık.
Abi incecik takım, ne yapayım ben şimdi? İstavritmiş la. Kolyoz.
<laughs>
<laughs> Kolyoz.
Ne çekti lan?
Kolyoz.
Palamut kadar kolyoz aldı.
Kolyoz. <laughs> Kolyoz. <laughs> İlla bir değişiklik yapacaksın diyor yani Ertan abi. <laughs>
Aldın mı?
Aldım.
Helal lan.
Abi geldik yalnız, tekneler kıç kıça geldi.
Balığı alayım ha.
Oo. Kibar kibar arkadaşlar, kibar kibar.
Bıçak nerede bıçak?
Oo.
Bıçak nerede?
Abi şurada bir yerde. Haydi rast gelsin abi. Jig ne? Hı.
Bastı mı jike?
Sinarit çekiyor mübarek ya. Sinarit çekiyor mübarek ya.
Kopardı zaten. Bak. Çok iyiydi be.
Palamut geliyor. Abi bu gelmeyeceğim diyor. Çek anasını satayım. Evet arkadaşlar, 0.20'lik florokarbon misina var. O yüzden abanamıyorum hayvana.
Abi bunlar lan 20 ile nasıl çekiyorsunuz bu hayvanı ya? Gelmiyor. Aşağıda dönüp duruyor. <laughs>
Çek çek sen oğlum, ben yatırdım.
Hoppa! Sarda sarda. Palamudes. Bıçağım nerede ya? Palamut'un latincesi arkadaşlar. Sarda sarda. Bu gereksiz bilgiyle sizleri <laughs> baş başa bırakıyor. <laughs> Ve avıma.
Gereksiz bilgilerden
Kamışı alabilecek misin kardeşim?
Evet arkadaşlar, şimdi de aynı zokalarla, el oltasıyla lüfer tutmaya çalışacağız. Lüfer için bu ara ekseri gümüş yiyormuş. O yüzden gümüş takacağız. Gümüş balığımız, kafasını kestik. Şöyle bir geçirdik. Evet. Ben de çinekop lüfer tutmayalı çok uzun zaman oldu. Ondan sonra buradan da kuyruğa geçirdik. Fileto yemiyor mu? Bu şekilde. Ama devam. Evet arkadaşlar.
Çok güzel ya. Bak böyle bir hissiyat olamaz ya.
Of, balık var ya, yağdan tutulmuyor ya. Şuna bak. Çok güzel. Haydi rast gelsin. Evet arkadaşlar. Aldık bir tane, bakalım getiriyoruz. Lüfer.
Bağlamaktan arkamdan biri baktı sanıyorum artık ama.
Hoppa. Helal.
Okey birader.
Sarı sarı. Kimin yarı?
Dur oğlum, telif yiyeceğiz. Mahsun Kırmızıgül'den telif yeriz belki.
En güzeli benim sarı. Abi yağlı yağlı hayvana bak ya. Tutulmuyor mübarek ya.
Akşam ızgara yaparız koçum, ayıp ettin ya.
Hop.
Yaptık güzel bu kadar.
<laughs> Abi kızarım, ne kızıyorsun yani? Evet arkadaşlar, ava devam. Hop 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 hop.
Çalışıyor ya benim çırak. Buraya kadar geldi be.
<laughs> Korona var, korona, tükürme. Ne bu acaba?
Ponto.
Oo.
Kaçtaydı?
Oo. 17.
Balık geldi abi. Özcan abi.
Oo. 20'lik makineyle neler yapıyorlar ya Rabbim. Oh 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 oh. Oh. <laughs>
Hayır yeme de vuruyor yani. Vurmuyor demeyin.
Aldık arkadaşlar. Jig aldık.
Şimdi Zoka'yla da aldım.
8-18. Yoruldum la. Torik galiba abi. Bakalım. Ya tersten yemiş. Aa. Olaylar olaylar.
Asist kalmıştır ağzına.
Bak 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 kuyrukta ne var? Bak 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 kuyrukta ne var?
Oo. <laughs> Birinin oltasını aldım.
Arkadaşlar bu palamut kardeş birinin oltasını koparmış. Kuyruktaki kancayla geldi bize bulaştı.
Tamam git git sonra hesaplaşırız git.
Jigimiz SAVAGEAR Slim Jig Minnow 20 gram. Kamışımız SAVAGEAR DFR 8-18.
17'de.
Şimdi aldın mı?
Aldım abi bir tane şey aldım.
Bu şekilde.
Hayır, ben üzerinde miyim?
Bak bir tane de jikli aldım.
Üzerinde miyim ben abi?
Hayır hayır.
Rıdvan Reis yapıştırdı. Çekiyor ha.
Söyledik, gösterdik, anlattık.
Gösterdik. Rüzgar da vuruyor ha. Oo, hayvan geri geri basıyor. Vallahi geri geri gidiyor.
Evet arkadaşlar, el oltasının keyfini çıkartıyoruz bugün. Hoppa! Palamudes. Hadi bakalım. Evet. Bu hayvan da zaten sudan çıkınca bitiyor.
Evet, burnu sudan çıktı mı şoka giriyor.
Yani evet. Bak elime alınca bir şey yap. Triplere girdi.
O yüzden yere attım hani. Bazıları şey diyor. Video çekiyoruz. Ölü balık falan o diyor ya.
Yok yok. Palamut arkadaşlar, yani bu palamut türü kafayı döndürdükten sonra mücadelesi bitiyor. Sudan çıktıktan sonra da bütün olay bitiyor işte, böyle yatıyor. Ama sudayken roket.
Her türlü alırız. <laughs> Alırız.
Roket. Hadi rast gelsin. Vay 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 vay.
Ne oldu lan bu kamışa?
Evet. Koca palamutu kaldırdık, kamışa bak ya.
Yok, biraz ufak bir şey abi. Hop! Bir uçuyor.
Balık aldık mı?
Aldı mı?
Kaçırdık mı? Rıdvan Show. Elimde kamışta olsun gözümde.
Alırım dedim miydi?
Alırım.
Alırım. Ölü mü ölü?
Hoppa. Hoppa.
Ölü ölü bunlar. Yakalıyorum abi, sağ ol.
Sardalyayla aldım. Aferin. Oo. Bir ayrılık gibi bu yaşlarında benden sonra. Evet arkadaşlar, nasıl sağıyor makineyi görüyor musunuz parmaklarınızın arasından? Kaçıracağız mı? Hop. Hava devam.
Eren abi. Ne yapıyorsun?
Adam bizi merak etti lan burada. Lan evlat burada aşağı inerken oldu.
Çok iyi vuruyor balık. Bak sadece gümüş. Baba o yanaştı ya büyük tekne. Onun içindeydi o.
Evet arkadaşlar, avımızı bitirdik. Şöyle Cihan abimiz güzel bir torik aldı.
Doğan lan Doğan.
Kim Cihan?
Doğan abimiz güzel bir torik aldı. <laughs> Kim Cihan diyor. <laughs> Evet. Hava da karardı yavaş yavaş.
Evet kardeşim.
Doğan abi istersen onu kenara bırak. Sizin balıkları al, şöyle kameraya bir gösteriver.
Göstereyim kardeşim.
Al abi.
Aldım kardeşim. Bugün de bizim avımız böyle geçti. Balıklarımız
Yemin farklıdır abi o yüzden.
güzel bir av yaptık.
Getir abi.
Ha.
Aa, düşürmeden kamerayı aktar dönder yapalım. Hava biraz karardı arkadaşlar. Şöyle. Bunlar da bizim balıklarımız Rıdvan abiyle birlikte. Of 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 of. 2 4.
Şimdi çeker çeker.
Çek abi çek. Vay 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 vay. Rıdvan abi ne yaptık be ya?
Azıcık balık yakaladım. Bugün balık yapmadı.
Yapmadı ya. Hiç yapmadı bugün balık.
Bana kabahat bulmayın yani.
Bugün balık yapmadı yani.
Cidden yapmadı.
Yok yapmadı yapmadı. Yapsa yerinde duramaz.
Yapsa şöyle ben arkaya kadar gidiyorum.
<laughs> Benim kolyozum nerede?
Bu da kendi cinsinin toruyu yani. Kusura bakmasın kimse.
Benim kolyozum nerede kolyozum?
Kolyoz palamut kadar bak. Yan yana koyuyorum.
Oo!
Aynı o kadar.
Maşallah.
Ve nazar boncuğu
Bunlar da şöyle araya serpiştireyim şöyle.
serpiştir abi. Lüferlerimiz var. Balıkların her biri kilo. Olmasa bile 700 gram. Çok keyifli balıklar.
Getir bakayım onu. Onu bir versene.
Pislik, sana bir şey çıkmaz buradan be. Biz yiyecek bunları.
Bunları da atarız zaten. Bak Allah korusun.
Oy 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 arkadaşlar görüyorsunuz.
Ya vücut yapısı farkı var yani.
Balıklar efsane.
O sarı kanat kadar.
Şöyle güzel sarılarımız var.
İyi.
Güzel bir tane kolyozumuz var.
O da öyle oldu işte.
Palamutlarımız var. Harikasın abi. Var mı son bir şey söylemek istediğin?
Rast gelsin kardeşim. Takımlarımızı yaptık. Test ettik. Denedik. Derinliklerde bulduk balıkları. Orta suda bulduk. Derinlerde bulduk. Aradık, taradık. Bereketli bir av geçti. Çok şükür. Yine nasibimizi aldık. Herkese rastgele diyoruz.
Rast gelsin. Haydi bakalım. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı, yorumlar kısmında da düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.